Hadi bakalım.
Yeter be! Yettin dinime imanıma burada da mı ya?
Nuriye.
Zıkkım.
Çok kötü bir rüya gördüm Nuriye'm, çok kötü. Ay çok korktum.
Ne?
Kabustu resmen kabus. Kabusumda çocuklarımızı gördüm. Çocuklarımıza bir şey olmamıştır değil mi Nuriye'm? Kötü bir şey olmamıştır. Ay içim cız etti, çok korktum.
Zekeriya yana yana döndün oldun dünya, bittin Zekeriya.
Çocuklarım, çocuklarım. Hacer, bir şey oldu da çocuklara benden mi saklıyorsunuz ha? Ne yaptınız?
Bir şey olmadı, sallama dur, rüya gördün, rüya gördün.
Ya rüya değilse Hacer, ya rüya değilse gerçekten çocuklara bir şey olduysa ne yaparız biz?
Ya Allah korusun, ağzından yel alsın, o nasıl laf öyle?
Aklım hep çocuklarda Hacer. Dönsek.
Yengeciğim neredeyse 20 dakika oldu. Senin kızılcıklar nerede kaldı?
Gelecek gelecek, hiç merak etme. Bak telefon. Bulamadım diye arıyor ama ben... Aa, babam. Efendim babacığım?
Ha güzel kızım, tatlı kızım. Ha bir derdiniz var mı diye bir arayalım soralım dedik. Merak ettik sizi. İyi misiniz?
İyiyiz babacığım, çok iyiyiz babacığım. Her şey yolunda babacığım.
Ha tamam kızım da ya rüyamda böyle baba baba diye koşturuyordun bana. Hani dedik bunların bir dertleri mi var bize söyleyemedikleri. Bir arayalım dedik yani. Hiç mi bir şey yok kızım? Bir durum yok değil mi?
Yok babacığım, hiçbir şey yok. Biz çok mutluyuz. Siz hiçbir şey dert etmeyin kendinize. Eğlenmenize bakın.
Kızım sen bizden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Aa, <laughs> yok babacığım ya, hiçbir şey saklamıyoruz sizden. Gayet iyiyiz, keyfimiz yerinde.
Saklama kızım ya. Dök içini.
Zula'yı sor, Zula. Zula bizim evin etrafında dolaşıyor muymuş ha?
Ha bak Zekeriya baban diyor ki Zola diyor bizim diyor evin etrafında diyor dolaşıyor mu diyor. Hani Zola olur, Çavi olur, hani Veysi Sapıt da olur. Hani bir baksaydın kızım ya, hiç mutfakta da mı bir ters bir şey olmadı ya? Hiç mi tabak kırılmadı yani? Hiç mi musluk patlamadı ya da he? Olmadı mı?
Ne münasebet babacığım, hiçbir sıkıntı yok. Asayiş Berkemal, ben varım burada. Bak şimdi kızların yanındayım. Azra burada selam söylüyor bakayım. Ay Ayşe de selam söylüyor. Gayet iyiyiz, sıkıntı yok.
Peki kızım, peki tamam. Hadi aleykümselam, sen de selam söyle.
Kapatıyorum ben baba.
Selam söylüyorlar da bu kesin bir şey saklıyor ya.
Allah Allah. Ay sen ne abarttın ya? Kız yok diyor işte.
Yok yok, vardır bir şey. Ben hissediyorum yani baba yüreği bu, hisseder.
Ya mıyır mıyır konuşup bizi huzursuzlandırmayın. Yok diyor işte kız.
Ne varsa?
Ya yoksa?
Ya varsa?
Yok diyor canım, yok diyor işte. Aa.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Ha, bak duydunuz mu? Kötü bir şey mi var diye soruyorlar. Kötü bir şey var mı diyorlar.
Ay yok, biz sizin gürültünüze uyandık.
Yok canım bir şey. Siz girin odalarınıza. Zaten böyle yarı çıplak dolanıyorsunuz. Allah muhafaza yel alırsınız, üşütürsünüz. Hadi girin içeri.
Adamlar falan da var değil mi? İyi olmaz. Hadi gidin yatın siz.
Ne olacak canım, onlar yabancı mı?
Onlar yabancı değil ki.
O ne demekmiş ya?
Şunlara bak nasıl rahatlar ya. Onlar yabancı mı diyorlar. Tövbe estağfurullah, girin.
Şey diyorlar hani biz İstanbul'da tanıştık ya Zula'nın ve Çavi'nin anneleri olarak, o yüzden biz tanışıyoruz, yabancı sayılmaz demeye gitti değil mi?
Fıldır fıldır gözlerine bakıp duruyorsun.
Tamam,
Yürü, hadi, hadi herkese iyi geceler. Hadi.
Sen ne sırıtıyorsun?
Ha yok canım, benim <laughs> aklıma komik bir şey geldi de onu
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.